A380 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Türk Hava Yolları'na tanıtılmak üzere İstanbul Atatürk Havalimanı'na iniyor. Bu tarihi uçuşu yapacak Airbus'un deneyimli pilotu Kaptan Jean-Michel Roy, Atatürk Havalimanı'nın pist ve standartlarının bu uçuş için uygun olduğunu söylemişti. Şimdi bu tarihi uçuşu biz de canlı yayınla ekranlarınıza taşıyoruz. Şu anda görüyorsunuz dünyanın en büyük yolcu uçağı olan A380 Atatürk Havalimanı'na indi. Çift katlı ve 850 yolcu taşıma kapasitesine sahip bir uçak bu. Kanat genişliği neredeyse bir futbol sahası kadar olduğundan her havalimanına inemeyeceği söyleniyordu. Ama bu uçuşun pilotu Atatürk Havalimanı'nın bu uçuş için uygun olduğunu söylemişti ve şu anda da uçağın başarıyla indiğini görüyoruz Airbus'un A380 uçağının. Airbus A380 için bugüne kadar dünyanın önde gelen havayolu şirketlerinden 150'sinin siparişini aldı. Yaklaşık 40 yıl önce kullanılmaya başlanan Boeing 747'lerin 500 kişi kapasiteli olduğu düşünülürse Fransa merkezli Airbus firması bu atılımıyla en büyük rakibinin bir adım önüne geçmiş oldu. Şu anda da Türk Hava Yolları'na bir tanıtım yapılıyor. Cumhuriyet Bayramı'nda A380 Atatürk Havalimanı'na inmiş bulunuyor. İlk siparişi vererek A380'i kullanmaya başlayan şirket ise Singapur Hava Yolları olmuştu. Bunu da haberlerimizde sizlere aktarmıştık. Airbus şu ana kadar 10 adet A380 üretti. Bazı havayolu şirketleri sipariş verdikleri A380'lerin içinde spor salonları ve kumarhaneler açmayı planlıyor. Dolayısıyla uçağın boyutları hakkında herhalde bu girişimler size bir fikir verecektir diye tahmin ediyorum. Çift katlı bir uçak, daha önce de söylemiştik. Airbus A380 ilk deneme uçuşunu 27 Nisan 2005'te Fransa'nın Toulouse kentinde gerçekleşmişti ve başarılı olmuştu bu uçuş. Uçak ilk ticari seferini ise geçen hafta Singapur'dan Avustralya'nın Sydney kentine 7 saatte yapmıştı ve yolcular büyük meblağlar ödemişlerdi bu ilk ticari uçuşta bulunabilmek ve tarihe geçebilmek için. Bunu haberlerimizde sizlere aktarmıştık. İçi son derece konforlu. Yine bunlar yansımıştı kameralara bu görüntüler ve birçok yolcu da büyük meblağlar ödeyerek son derece yüksek bilet fiyatlarını umursamayarak bu yolculuğa katılmak istemişlerdi tarihe geçmek amacıyla. Airbus A380'in geliştirilmesi için yaklaşık 19 milyar euro harcadı. Bunu da eklemek gerekiyor.
A380'le bir tek uçak ve seferle mümkün olan en fazla yolcuyu taşıyarak maliyetin ve çevreye verilen hasarın en aza düşürülmesi hedefleniyor. Bu son derece önemli. Küresel ısınmayı tartıştığımız bugünlerde zannediyorum. A380 tüm sınıflarda yolculara daha geniş ve daha rahat koltuklarda oturmaları imkanı da tanıyor. Airbus yetkilileri dünyanın en büyük yolcu uçağının gökyüzünün en sessiz kabinini sunduğunu da söylüyorlar. Herhalde sık seyahat edenler için bu da son derece önemli bir gelişme olsa gerek. NTV muhabiri Selen Tokcan şu anda bu gelişmeyi izliyor. Sözü kendisine bırakıyoruz.
Esra, dünyanın en büyük yolcu uçağı olarak nitelendirilen Airbus A380 tanıtım turu için geldi İstanbul'da. Şu an Atatürk Havalimanı'na iniş yaptı. 80 metre kanat genişliği, 110 metre uzunluğunda ve 525 yolcu kapasiteli Airbus A380'de şu an sadece 41 kişilik bir mürettebat var. Hiçbir yolcu yok içerisinde ve uçak Çin'den buraya geldi. Buradan da Fransa'ya devam edecek ve tanıtım turuna devam edecek.
A380'in üretilmesi gerçekten dünya gündeminde geniş yer buldu. Tanıtım turuna da devam ediyor A380. Selen'in de bizlere aktardığı gibi Çin'den buraya geldi ve yolculuğuna devam edecek. Gerçekten havacılık tarihinde önemli bir nokta olduğu, önemli bir devrim olduğu söyleniyor. Şu anda da bir tanıtım amacıyla Atatürk Havalimanı'ndaki inişini gerçekleştirmiş durumda.